Sıfırdan para kasıyoruz. 7. bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. MK14'ümüzü fullledik. Gördüğünüz gibi. Yanıma fazla mermi almadım çünkü MK14'te fazla bir mermiye ihtiyacımız yok. Hemen adrenalin şırıngamızı kullanalım. Direkt okula gideceğiz arkadaşlar, boss'a. Hiç zaman kaybetmeye, oyalanmaya falan gerek yok. Şu sandıkta güzel şeyler çıkıyor. Bunu açacağım. Neyse, zaman kaybetmeyelim. Boss'umuzu kesip hemen diğerine gidelim. Şunu kullanırız. Sağlam Uzi'ye ihtiyaç yok. Neyse, çantada dursun da ilerleyen zamanlarda atarız yere onu. Direkt diğer boss'a gidelim. Bu boss'a adam gelmemesi çok garip. Herkes nerede abi? Niye kimse yok? Adam yaşam belirtisi bir şey. Teknik parça güzel. Kilitleyelim bunu. Abi ben size bulaşmayacağım. Ben direkt boss'a gidiyorum. Vay. Kolsuz delikanlılar sizi. İki tane altı set adam boss'u kesememiş. Bir tane de pompalı çıbık kraker. Sen kimsin lan boss? Oha. Oha. Scarlet tek gözlü kobra. Bu el biz bayağı şanslıyız ya.
Güzel güzel. Onlar kalabilir. Scarlet'e tek gözlü kobra çıkması güzel oldu. Ulan bu boss'umu kesemediniz. 2 tane 6 set adam, bir tane de çubuk kraker. Güzel. Evet, 480K kazanç. Çaylak 3 olmuşuz. Bu kaskı alıp yedek seti dizmemiz lazım bizim hızlı bir şekilde. Yedeğe 3 tane set dizince artık radyasyona gidebileceğiz. Orada eşyalar düşüyormuş. O yüzden 3 tane set dizeceğiz yedeğe, öyle gideceğiz. Arkadaşlar envanterim bu şekilde. Daha fazla mermiye ihtiyacımız yok yanımıza almak için. Başlayalım. Şu ana kadar çektiğim videolarda neredeyse her elimi izlediniz arkadaşlar. Sizinle paylaştım. Bir el hariç, bombayla öldüğüm el. Onu söylemiştim videoda zaten. Bundan sonraki oyunlarımda her elimi atmayı düşünmüyorum. Çünkü video editlemekten oyun oynamaya vakit kalmıyor. Para kasmaya vesaire. Yarım saat video çekiyorsam 3 saat onu editlemekle uğraşıyorum. O yüzden daha güzel bölümleri atmak adına biraz arayı açacağız. Burada adam mı var, bana mı öyle geldi? O kapı niye açık abi? Botu vurmuşlar. Aha. Tam teçhizat giren bir kardeşimiz anlaşılan. Ulan bot, bir sen eksiksin. Lan ne oldu az önce? Adam adamı aldı, ben adamı aldım. Boss Bey nasılsınız? Çekmeceler açılmamış.
Ulan bunlar her güncellemede performansı iyileştiriyorlar. Her güncellemede oyunun kasması düşeceği yere artıyor. Nasıl bir performansı iyileştiriyorlar? Neyin performansını iyileştiriyorlar acaba? Oyuncuların performansını mı iyileştiriyorlar? Anlamadım ki. Bak ebesinin nikahından bana koşuyor. Şuna bak. Oğlum git lan. Evet, boss duruyor sanırım. Adam değilse. Ne oldu lan? Abi sonunculara 6 set. Ulan hıyar. Arkadaşlar bunlar enayi. Kolay av. Arkadaşlar bunlar da çakal. Zor bir av. Sadece iyi oyuncular avlayabilir çakalları.
Akbaba gibi gelmişler, benim öldürdüğüm loot'a konuyorlar ya. Bot doğduysa boss da doğmuş olabilir. Çünkü uzun süredir burada takım vardı. Yok, boss doğmamış. Aa, girilmiş. Ulan sen ne biçim botsun lan? Bot dediğin sıkar mı lan? Söyle lan. Bot botluğunu bilecek. Ulan gece görüş dürbünü alacaktım, bak unuttum onu. Neyse, önümüzdeki el bir tane gece görüşü çekelim. Sadece mavi mermimiz kaldı. Aa, helikopter çağırmışlar, gelmiş bile. Tekrar bir boss kontrolü yapalım. Hala mı doğmamış? Yapma ya. 436K. Evet arkadaşlar, her şeyimizi sattık, tamirimizi yaptık ve paramızla buradan indirimle getirdiğimiz 6 seviye başlığı alıyoruz. Yedekleri dizmeye başladık. 8. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.